Ez tême ji Diyarbekir mişte silav aniye. Silavan keç û xurtan wan ji taşiyan diye. Ez tême ji Diyarbekir mişte silav aniye. Silavan keç û xurtan wan ji taşiyan diye. Wan ji ta, wan ji ta, wan ji taşiyan diye. Wan ji ta, wan ji ta, wan ji taşiyan diye. Em têne lek bilekün, em bikîn û nefretin. Xelasiya gelane dest bi çek û rextin. Nas nakim sînora li pey şopa te tên. Tu mürşidî ji me re ey seydayê mezin. Tu mürşidî ji me re ey seydayê mezin. Tu mürşidî ji me re ey seydayê mezin. Li Zagrosal gebarî dimeşin bergirawê. Sed silav ji te seyda em fedayî tol hildanê. Li Zagrosal gebarî dimeşin bergirawê. Sed silav ji te seyda em fedayî tol hildanê. Em fedayî, em fedayî, em fedayî tol hildanê. Em fedayî, em fedayî, em fedayî tol hildanê. Em têne lek bilekün, em bi xof û heybetin. Xelasiya gelane dest bi çek û rextin. Nas nakim sînora li pey şopa te tên. Tu mürşidî ji me re ey seydayê mezin. Tu mürşidî ji me re ey seydayê mezin. Tu mürşidî ji me re ey seydayê mezin.
Harikasın Rezan, gel.
Ay Seydayım teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Gel alayım seni de şöyle.
Sağ olun, çok mersi. Çok mersi.
Hoş geldin Rezan programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şeref verdin.
Sağ olun. O şeref bize ait.
Seni gördüğümde mutlu oldum gerçekten.
Süper.
Seninle bir düğünde karşılaşmıştık biz.
Programın süper.
Çok güzel bir düğünde. Ümraniye taraflarında.
E, muhtemelen.
Kalabalık bir düğündü.
Evet evet öyledir.
Ee, baban da vardı. <coughs> Rezan, e, albümde herhalde grup olarak çıkmışsınız.
Ya o bizim e, yaklaşık dört beş yıllık bir albümümüz.
Kale Kazo diyoruz biz. Kazım amcayla.
Grup olarak bir çalışma olmuştu zaten.
Hı hı.
Ben, babam, yok Rıdvan değil, Emrah.
Rıdvan. Ha, Rıdvan yok.
O Emrah.
Ha, Emrah var burada.
Rıdvan bizden ayrı. Grup, grup olarak ayrı.
Öyle mi?
Gruba hiç katılmadı.
Ha.
Kız kardeşim var Dicle. Birlikte bir çalışma yapmıştık. Şimdi ben de albüm çalışmasındayım zaten. Artık solo bir albüm düşünüyorum.
Çalışma yapacaksın. Tamam, inşallah hayırlısı olur. E,
Kısmet olursa artık albümümle gelirim bir dahaki sizin programınıza.
her zaman burada sana yer var biliyorsun.
<laughs> Teşekkürler. Çok mersi.
Başımızın üstünde yerin var sevgili Rezan.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Rezan biliyor musun? Ee, benim ilk Van Berivan'ı biliyorsun değil mi çıktığında?
Biliyorum, biliyorum. Duymaz mıyım ya?
Van Berivan.
Eman eman eman. Oy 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 oy. Ah be gundo belkim tu xirabi Dikabili gunda da tu gazında limin neke dil çetine. Delul olam kura diroy.
Bejna te zirawe ji tayê gulî ji şitla rihanê lo ji dara wê çinarê bêqewl û bêqirar û tu were mal xirab çend sal ji bona xatirê te ketime serê rê û dirba digerim. Delaviko tî bibî melayê gundê mala bavê min derkewî serê wê camiyê ax bikale li serê dara min arê. Gava gelî gundiyan û cîranan gotin lolo laviko ew çi derde tu pê dimirî. Tiyê bêjî ax dikim devrana dünyayê ji bo ona kubarê. Eman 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 wez bi derdê Edi ji boy tena girim tenaynum ez bira xwe destê xweş destim berde herkes ere ya xwe li ser rûyê dünyayê min derd û kul pir kêşan lavo ma tu nizanî gelek dilim teyşan lavo ma tu nizanî gelek dilim teyşan bese bese yaramın tu xayini yaramın tu bêbextî yaramın tu nezanî yaramın bese bese yaramın tu xayini Yaramın, tu bêbextî yaramın, tu nezanî yaramın. Bajarê Wanê xweş e, meskenê dost û yaran, li nav gul û nergîzan, xweş tê avê rûbaran, derdê evînê zor e, li ber zulman yaran, em ê li çiyan bibin mêvanê xwişk û bira, em ê li çiyan bibin hevalê dost û yaran. Bese bese yaramın, tu xayinî yaramın, tu bêbextî yaramın, tu nezanî yaramın. Bese bese yaramın, tu xayinî yaramın, tu bêbextî yaramın, tu nezanî yaramın. Bese bese yaramın, tu xayinî yaramın, tu bêbextî yaramın, tu nezanî yaramın.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Gel.
Çok sağ ol.
Fena değil mi? Ne güzel.
Harika bir şey.
Fena fena.
Biz hiç, ben programın olduğundan haberim zaten yoktu.
Harika bir şey.
Bizim Orhan arkadaşımız var. Orhan abimiz, canımız, ciğerimiz, bağlamacımız.
Orhan Yetkin.
Orhan Yetkin'e de buradan sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Rezan dedi hadi hazırlan gidiyoruz programa. Nereye Orhan abi dedim. Televizyon programına Dicle T V'ye önce öyle dediler.
Sonradan yanlışmış.
Ondan sonra yanlışmış meğerse. Ses <laughs> Süper T V'ymiş.
<laughs> Süper T V.
Ee, ondan dolayı biz ya evet evet size geldik.
Fark etmez. İhsan, İhsan'a geldik. İhsan Gündoğdu ya. Hı, teşekkür ediyorum.
Bilmiyorduk. Ondan, ondan dolayı eğer bir şey de varsa hani belki çalışma falan yapmadık, prova falan yapmadık.
Yok yok yok. Çok süper gidiyorsun. Ama ben şeyi çok merak ediyorum. Ee, mesela hep Kürtçe okudun ya bugüne kadar. Bir tane Türkçe falan mesela ilerleyen dakikalarda falan bir tane de Türkçe dinlemek istiyorum o sesten.
<laughs> ee, ben şimdi zaten
<laughs> O, bize okursun.
Orhan Aygün, buradan ona teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sevgilerimizi gönderelim.
Benim bütün eserlerim, albümdeki bütün eserlerim onun, o hazırlıyor, o düzenliyor.
O az. Süper, çok güzel.
Okumalarımda da bizzat o olacak yanımda.
Süper inşallah. Hı hı.
Ee, o bana dedi, o bana dedi aslında bir tane Türkçe yapalım mı?
Türkçe var mı? Türkçe.
Va dedim abi yapalım. Neden olmasın?
Ha, süper olur vallahi bak.
Şimdiye kadar hiç hiç denemedik ama hani bir deneyelim.
Bence denemekte fayda var.
Ya.
Evrenseldir müzik. Her daldan okumak lazım.
Kesinlikle.